Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün kümesimizin bu tarafını açmıştık böyle. Kışın diğer tarafta güneş olmadığı için bu tarafa daha çok sıcaklık vurduğu için bu yana açmıştık. Şimdi burayı şöyle bir buçuk enli yapıp diğer taraflarını uzun bir şekilde bu tarafa getireceğiz. Yani şuradan şöyle uzatacağız da. Buraları da temizleyeceğim. Üzerine tel örgü, yani şundan geçireceğim bir buçuk metre enliliğinde ki civcivlerimi rahat rahat sılabileyim. Normalde buradaki minik civcivlerimizi bu minik kümeste tutuyoruz. Çünkü kedi kapabiliyor. Buradan daha demin gösterdiğim diğer tarafa çıkış var. Buradan çıkıyorlar. Orada güneşlenip tekrar geliyorlar. Biz şimdi o tarafı uzatıp civcivlerimize göre yapacağız. Sonra üzerini de kapattıktan sonra şuradaki girişi ve bu kapımızı kapatıp civcivlerimizi rahat bir şekilde salabileceğiz. Kedi kapma derdi olmayacak inşallah. Burada da bizim tosun var. Şuna bakın Allah'ım nasıl güzel tutmuş. Size bu arada bülüçlerimizi de gösterelim. Onlar da bayağı büyüdüler. Bu tavuğumuz bu civcivlerimizin anasıydı. Ama erken bıraktığı için biz baktık, büyüttük. Burada da küçük bir alan oldukları için tam gelişim gösteremediler. O yüzden onlara salma bir bahçe yapacağız ki hepsi rahat rahat gezinsinler, güneşlensinler. Güneş gördükçe civcivler daha da irileşiyor. Normalden daha iri oluyor. Dediğimiz gibi bir buçuk metre eninde böyle telimizi uzattık. Bunun üzerine bir de tel alacağım. Kapatacağım. Buraya civcivlerimi de artık salabileceğim. İnşallah. Bu arada mahallemizde düğün var.
Şöyle gördüğünüz gibi kedilerimiz de bekliyor başlarına. Bitmiş halini tekrar size göstereceğim inşallah. Hırdavatçıdan böyle kirecimizi aldık. Kümesimizi kireçleyeceğiz. Altına atacağım biraz da. Şöyle telimizi de aldık. yedi metre boyunda. Dediğimiz gibi buranın üzerine kapatacağım. Kediler girmesin diye rahat rahat civcivlerimizi buraya salabileceğiz. Kümesimizin böyle bahçesini üzerine örttük. Şu şekilde tellerle kapladık. Şimdi buraya civcivlerimizi, tavuklarımızı gönül rahatlığıyla salabileceğiz artık. Kedinin gireceği hiçbir yer kalmadı. Yanlarını da böyle yukarıyla aşağıyı birleştirdim. Şu şekilde. Üzeri de örtülü. Hem üstler hem yanlar kapalı. Rahat rahat dolaşabilecek bizim minnaklar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve abone olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kedi kümesinin telinin üzerinde dolandı. Girecek yer bulamadı. Yoksa civcivlerimizden alacaktı. Kümesimizin teli işe yaradı galiba.